Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Mercedes E180 W212 kasa aracımızın tavanından böyle iğrenç bir gıcırtı geliyor. Ben bu gıcırtının çözümünü buldum. Bir sonraki videomda ustayla beraber tavan döşemesini söküp bu sorunu gidereceğiz. Ortada görmüş olduğunuz şu konsol, şurası. Burada çelik bir bariyer var. O bariyerin 4 tane vida tutuyor. Zamanla araba esnedikçe o bariyerdeki vidalardan bir tanesi gevşiyor ve bu duyduğunuz iğrenç gıcırtıyı çıkarıyor. Gezmediğimiz usta kalmadı. Tavan döşemesini sökemediler. Ve ben bir usta buldum. Cumartesi günü bu tavan döşemesini söktüreceğim. Ve size bu iğrenç sesin geldiği yeri daha detaylı göstereceğim. Çok rahatsız edici bir gıcırtı. Mercedes'te cam tavanlarda genelde kronik bir sorun olduğunu söylüyor ustalar. Ben bunun çözümünü buldum. Ve servis buna ve servis veya diğer yaparım diyen ustalar buna 1500 lira gibi bir masraf çıkarıyorlar. Bunun 1500 liralık bir masrafı yok. Döşemeci tavan döşemesini söktükten sonra zaten o vidalar gözüküyor. Onu çıkarıp o vidanın yerine bir büyüğünü ve altını da süngerle desteklediğimiz zaman bu sorun ortadan kalkacak. Çünkü bunu daha önce yaptıran bir arkadaşım da oldu. Gerçekten çok rahatsız edici bir ses. Bunun çözümünü diğer videomda sizlerle paylaşacağım. Boş yere 1500 lira gibi paralar ödemeyin, kandırılmayın. Yaparım diyenlerin çoğu yapamıyor. Diğer videomda görüşmek üzere.